Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bizler İş ve Başarı ekibi olarak sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye, gezerken de sektöründeki öncü isimleri sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün rotamızı Düzce bölgesine çevirdik ve yanımızda firma sahibimiz var. Öncelikle firma sahibini tanıyarak sohbetimize başlayabiliriz.
Ben Halil Diner. 35 seneden beri bu işi yapıyorum. Düzce'de ikametgah ediyorum. 2002 yılında esnaf olarak başladım. Daha sonrasında İstanbul'da biraz yaptık bu işi. Tekrardan memleketimize geri döndük. Düzcelilere hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki buranın kuruluş aşamasını bize aktarabilir misiniz?
Kuruluş aşaması, ben evlendikten sonra işte eşimle bir karar verdik. İşte yaptığımız işleri herkes görsün diye. O şekilde karar verdik. Eşimin de desteğiyle bu işi kurduk o zaman. Halen devam etmekteyiz.
Peki burada ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Burada müşterimizin evinden alıyoruz koltukları, yenileme aşamasına getiriyoruz. İşte kumaşıydı, süngeri, modelinde de oynama yapıyoruz. Gerekirse iskeletini değiştiriyoruz. Müşterimize apayrı bir koltuk getiriyoruz evine.
Peki koltuk döşemenin tam olarak bu işlem nasıl oluyor? Bize aşama aşama anlatabilir misiniz?
Koltuğu buraya aldığımız zaman önce söküm aşamasına geçiyoruz. Tamirat kısmını ele alıyoruz. Koltukta sallanan, oynayan yerler varsa onları tutkalla, işkenceyle sağlamlaştırıyoruz. Daha sonra süngerleme aşamasına geçiyoruz. Süngerlemeden sonra kesim, dikim aşaması var. Daha sonra döşemeye geçiriyoruz.
Biraz da renk skalamızdan ve desenlerimizden bahsedelim.
Renk, 2000 çeşitli rengimiz var. Müşterilerimize seçeneğimiz çok. Zaten her sene bir renk furyası geçiyor. Genelde öyle oluyor yani.
Peki sizler müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Bizim müşteri memnuniyetimiz, biz zaten koltuğunu müşterimizin evinden alıyoruz. Döşeme aşaması bittikten sonra olası bir aksilikte işte koltuğumun burası istediğim gibi olmadığı gibi sorunlar olduğunda biz tekrardan koltuğu alıyoruz. Müşterimizin istediği gibi yapıp tekrar teslim ediyoruz. Zaten müşterilerimiz bize 24 saat ulaşabiliyor. Yani 24 saat telefonumuz açık. Hiçbir sıkıntı yaşamadık şu ana kadar bu konuda.
Peki gelecekte firmanızı nerede görmeyi hedefliyorsunuz?
Ya düşüncelerimiz var aslında bu konuda. İnşallah yarın öbür gün kendi yaptığımız ürünleri de satışa çıkartmak istiyoruz. Çünkü talep çok ama şu an biz yetişemiyoruz. Yani şu an tamir ağırlıklı yapıyoruz bu sektörde. Sıfır isteyen olduğu zaman onu sipariş üzerine yapıyoruz. Yani hazıra yapıp da müşterimize gösteremiyoruz. Zamanımız olmuyor, yetiştiremiyoruz. İnşallah ekibimizi biraz daha çoğaltıp da kendi yaptığımız ürünleri kendimiz satışa sunmak istiyoruz inşallah.